Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Temmuz ayı olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi. Toplantının onur konuğu Alanyaspor Kulüp Başkanı Hasan Çavuşoğlu oldu. Toplantıda ilk olarak ALTSO Başkanı Mehmet Şahin yönetim kurulu faaliyetlerini sundu.
Başta yerleşik yabancılar, Antalya protokolü, Alanya protokolünden belli isimler, herkesi davet edemedik çünkü turizm dernek başkanlarımız oradaki sorunları da e, gündeme almaları ve oradan bakanlarımızdan taleplerini e, söylemeleri için onları davet ettik. Fahri konsoloslarımız vardı ve yönetim kurulu arkadaşlarımız. Yönetim kurulu arkadaşlarımız bile en geride bir masada nezaket gösterdiler ve bir yabancı bir protokol olmak şartıyla siyasi partilerimizin ilçe başkanları vardı, belediye başkanımız vardı Alanya'nın. Büyükşehir Belediye Başkanımız son anda belli olduğu için kendisi vekil gönderdi.
Faaliyet raporunun oylanmasının ardından Alanyaspor Kulüp Başkanı Hasan Çavuşoğlu söz aldı. Çavuşoğlu, Alanyaspor'u getirdikleri noktadan bahsederek herkesin şehrin temsilcisi Alanyaspor'a destek olmasını istedi.
Tabii diğer taraftan bizim yaptığımız iş de e, dünyanın en zor işi. E, gerçekten de dünyanın en zor işi. Küçüklüğümüzde hep babam derdi. Babam beni e, on üç yaşındayken elli altmış işçinin başına koyardı beni. Amele çavuşu sensin derdi. Hem bir de ekstradan işçinin suyunu da sen dağıt derdi. Elime bir de su bidonu verirlerdi. Bir de şeyle tas derdik biz ona. Onunla beraber bir sürü iş tarif ederdi. Akşamları da on üç on dört yaşındayım. Gece çift sürerim hep böyle. Gündüz yer hazırlıyorum böyle. Ahmet abi de askere falan da gitmiş. Son, son on beş on altı yaşlarındayken de ben. Şimdi gece yer hazırlıyorsun. Gündüz elli altmış tane işçi geliyor. Her akşam da fırça yerdim. Hiçbir gün daha yani taviz vermezdi babam disiplinden dolayı. Bugün de oğlum, oğlum bugün iyi yapmışsınız demezdi yani. Her akşam da bir ufaktan bir fırça yerdik. Ya az çalışmış derdi ya bu iş olmamış derdi. Yani babamın iş disiplininden dolayı yani çok şey vermezdi, yüz vermezdi işin doğrusu. Öyle yetiştik, öyle büyüdük. Ee, tabii e, hep şunu derdim, oğlum dünyanın da en zor iş adam işçi çalıştırmak, adam çalıştırmak derdi. Ee, ama şimdi Alanyaspor'da e, hemen hemen işte başkan olarak bu dokuz yılı bitirdik yani. Dünyanın en zor işi kulüp yönetmek diyorum. Gerçekten de dünyanın en zor işi. Birincisi kulüp yönetmek, ikincisi yine adam çalıştırmaya koyabilirim. O her zaman şeyimdedir benim.
Çavuşoğlu konuşmasının ardından ALTSO Yönetim Kurulu üyelerinin sorularını yanıtladı. Bir üyenin Alanyaspor'daki bazı futbolcuların büyük kulüplere transfer olacağı iddialarını sorması üzerine Beşiktaş Kulübü'nden özür de aldığını söyledi.
Oynadıklarını biliyorum. Çünkü e, futbolcuyla biz anlaşma aşamasına geldik. İstediği rakamları da verdik ama tabii büyük takımlardan kanca yatınca büyük takımlara herkes gitmek istiyor.
Ee, yani ondan dolayı, girişimlerinden dolayı e, önemli bir yönetici. Benden de yani bu yaptıklarının yanlış olduğunu ve özür de aldım yani. Özür de dilediler işin doğrusu. Ee, bugün Bakasetas teklif olabilir. Gözde futbolcu, yurt dışından yani ilgilenen takımlar da var. Yani e, tabii ki e, biz e, futbolda da ticaret var. E, bizim istediğimiz rakamlara kulübümüzün menfaati olursa tabii ki her futbolcuyu satabiliriz. Bu gayet normal. Ee, onun için e, yani şu anda Bakasetas gözde. iki üç tane oyuncumuza yani teklif geliyor diye düşünüyoruz. Hele bir kupa maçını atlatalım. Kupa maçından önce tabii transfer konuşmak doğru değil. Yani satış konuşmak doğru değil. Alırsan ama satma konusunda şu anda e, hem futbolcuların da yani kafası zaten hiçbir şey de değil. Sadece kupaya odaklanmış durumda. Kimse trans, kimse transfer konuşmuyor zaten.
Avrupa'yı da düşünmek lazım.
Ha, bazı Papiss Cisse'nin de sözleşmesi bitiyor ama yani e, kupayı alırsak bazı şeylerin değişeceğini düşünüyorum ben yani.
İbra edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Şimdi Hasan Başkanımızın da